Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Esila.
Ben Sare.
Arkadaşlar bugün e, kardeşimle Bil Bakalım Challenge oynayacağız. E, o zaman sizi bekletmeden hemen videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi ilk sorumuz geliyor.
Evet, şimdi ilk sorunuz. Kedilerin doğduklarında kaç tane dişi vardır?
Hmm. Biraz zor açıkçası. <laughs> Benim bitti cevabım, tamam. Gözükmesin de şurada. Hadi Sare. Umarım arkadaşlar yakın bir cevap vermişimdir. Çünkü kaç olduğunu gerçekten hiç bilmiyorum. Kedim olmasına rağmen. <laughs>
Evet, hazırsanız üç, iki, bir. Görelim cevaplarınızı.
yirmi dört.
Oo, çok yakın sayılar. Esila yirmi dört, Sare yirmi bir yazmış. Ee, en yakın cevabı vereni söylüyorum.
Hayır.
En yakın cevap veren Esila oldu. Cevabımız yirmi altı idi. Kedilerin ilk doğduklarında yirmi altı tane dişi oluyormuş. Yani bu turu Esila kazandı.
<laughs> Arkadaşlar durum bir sıfır oldu. Öndeyim. <laughs> Şimdi ikinci soruya geçeceğiz.
Şimdi ikinci sorunuz. Zürafalar günde kaç saat uyur? Bunu saat olarak yazın direkt.
Tamam. Direkt aklıma geleni yazacağım çünkü yani bilemiyorum. <laughs> Bence az uyuyorlar.
Evet. Hazırsanız üç, iki, bir. Görelim cevapları. Sare beş saat, Esila ise altı saat yazmış.
<laughs> Arkadaşlar şurada ufak bir mesaj var.
Evet. E, en yakın cevap vereni söylüyorum. E, bu sefer bu turu Sare kazandı. Cevap bir saatti. Zürafalar günde bir saat uyuyormuş.
Oha. Oh my god.
Oh, oh my God.
Şimdi arkadaşlar üçüncü sorumuzu alalım.
Evet, şimdi üçüncü sorunuz. Türkiye'de kadınların boy ortalaması kaçtır?
Ay çok zor.
Şimdi e, kaldırın bakalım hadi hazırsanız. bir, iki, üç. Esila bir altmış beş, Sare de bir yetmiş bir demiş. E, cevabımız bir altmış üçtü. Yani kazanan Esila. iki santim daha fazla söylemiş sadece. Evet, bu tur kazanan Esila.
O zaman arkadaşlar e, kaç olduk? E, turumuz iki bir oldu. Evet, iki bir olduk. O zaman dördüncü soruya geçiyoruz. Dıdıf. Şimdi dördüncü sorumuz geliyor.
Evet, dördüncü sorunuz. Türkiye'de kaç tane ilçe vardır?
Oo.
Türkiye'de zaten seksen bir tane il var. Bu illerin içinde de bir sürü ilçeler var. Toplam Türkiye'de kaç tane ilçe vardır?
Bence bayağı fazla vardır. Hmm. Bir şey yazacağım ama. Dedim. Arkadaşlar şimdi e, gerçekten bilmiyorum çünkü çok fazla yani. seksen bir.
Evet, hazır mısınız?
İçinde bayağı fazla vardır ya.
Hazırsanız üç, iki, bir kaldırın.
Ben tamam düzgün tutuyormuşum.
Esila sekiz yüz doksan yedi, Sare de sekiz yüz doksan beş yazmış. Nasıl bu kadar yakın yazabildiniz?
Oo bayağı.
Yani kardeş oldukları buradan belli. Kazananınız Esila. E, dokuz yüz doksan iki tane ilçe varmış Türkiye'de.
dokuz yüz doksan
iki. dokuz yüz doksan.
O zaman hemen beşinci sorumuza geçelim. Ha bir de şu an skor e, üç bir oldu. Hadi geçelim o zaman. Arkadaşlar kalem değişikliği yaptık. Kalemlerin uçları bitti. Şimdi altıncı soruya geçelim.
Evet, altıncı sorunuzu söylüyorum. Fillerin hamilelik süresi kaç aydır?
Şimdi biz mantıken dokuz ay taşıyorsak yani anneler. Onlar kocaman hayvanlar. Onlar bayağı taşıyordu bence. O zaman <laughs> ee, biraz sıkıştıralım. Oy <laughs> döndü.
<laughs> Ya.
Hadi Sare yaz bir şey.
Bakma.
Tahminen böyle yani ben. Kendi.
Evet, hazır mısınız?
Evet.
Hazırsanız üç, iki, bir açın. yirmi yedi ve on yedi ay demişler. Ee, cevabımız yirmi iki aydı.
Ben.
Kim daha yakın? Şimdi şöyle bir şey var. İkisi de aynı aralıkta yazmış.
Aa.
Yok.
Bence benim.
Ama ikiniz de hayır, ikiniz de aynı aralık.
Yo benim.
Evet.
O yüzden ikinize de ikinize de puan yazılıyor.
Berabere. Evet. O zaman skor dört üç oldu arkadaşlar. Ben öndeyim tabii ki her zaman gibi. <laughs> O zaman yedinci soruya geçelim. Hadi. Arkadaşlar şimdi yedinci sorumuza geçtik.
Şimdi yedinci sorunuz şu. Dünyanın en uzun yaşayan insanı kaç yaşındadır?
Messi derin düşüncelere dalmış gibi.
<laughs> Tamam o zaman. Bir şey uyduruyorum gerçekten ama. Kusura bakmayın, birazcık geç kalıyoruz. Biraz kötü yazmış olabilirmiş. O yüzden <laughs> bakmayın yazıya.
Hazır mısınız? üç, iki, bir.
Ben her yerden
Sare yüz kırk altı, Esila ise yüz otuz üç yazmış. Şu an bir şaşırdım. Çok şansa bala biriniz tam tutturmuş. Nasıl oldu ben de bilmiyorum.
Kim?
Ve kazananımız Esila kazanırsa bu oyun bitiyor ve Esila kazanıyor. Eğer Sare kazanırsa berabere kalıyor ve son soruya kadar. Ve kazanan Sare oluyor. Tam tutturmuş. Dünyanın en uzun yaşayan insanı yüz kırk altı yaşındaymış.
Kral tacım nerede? <laughs>
Skor dört dört. Ben her yerden <laughs> evet, arkadaşlar skor dört dört. O zaman bir sonraki yarışa geçelim. Sekizinci soru.
Arkadaşlar şimdi son sorumuzdayız. Bunu bilen e, oyunu kazanıyor. Çok heyecanlıyım açıkçası. Bu arada size söylemeyi unuttum. Bu yarışı kaybeden maalesef iğrenç karışım içecek. Umarım ben kaybetmem çünkü onu içmek istemiyorum. Gece sıkıntılar çıkıyor. <laughs> O zaman sekizinci soruyu alalım.
Evet, soruyorum. Bir insan bir dakikada ortalama kaç kez göz kırpar?
Of. Karalamasam oluyor mu acaba? Bence gayet iyi gözüküyor ama ben yine de birkaç kere üstünden geçeyim istersen. Arkadaşlar bu yarışı kesinlikle kaybetmek istemiyorum çünkü o iğrenç karışımı içmek istemiyorum.
Tamam mıyız?
Evet. <laughs>
Evet. Şimdi hazırsanız üç, iki, bir açın.
yedi yüz doksan sekiz, yedi yüz on yedi yazmış Sare sanırım, yanlış görmedim.
Esila yedi yüz doksan sekiz, Sare evet yedi yüz on yedi yazmış. Evet, cevabı söylüyorum. Cevabımız <laughs> cevabımız yedi yüz elli kezdi. Ortalama yedi yüz elli kez. Şu an kim kazanıyor bir hesaplayamadım.
Ben kazanıyorum büyük bir ihtimalle. <laughs> Arkadaşlar bir saniye hesap yapıyoruz.
Hesaplayalım.
İyi, aynı oluyor bu arada. Bir saniye. Yok yok. Ee,
İşte berabere mi?
<laughs> yedi yüz doksan sekiz. Arkadaşlar bir saniye ben hesaplayıp geliyorum.
<laughs>
Arkadaşlar kameramanımız hesapladı. Umarım winner benimdir.
Evet, söylüyorum.
Tamam. <laughs>
Kazananımız Esila değil, Sare. Esila ile fark kırk sekiz arasındaki fark, Sare ile otuz üç. Bu yüzden Sare kazandı.
Ben gidiyorum. Allah'a emanet.
İşte gidiyor.
<laughs> Arkadaşlar şimdi karışımım geldi. Şöyle duruyor. <laughs> Değişik bir şey. İçinde ne olduğunu hemen sayıyorum. Şalgam, süt, pul biber, fanta, yağ, tuz, tarçın. Of. <laughs> Bakıyorum.
Usanma hocam. Usanma.
<laughs> Çok kötü kokuyor. Alıyorum.
Ben sana bunu.
<laughs> Bir tamam kapat içeceğim. Çok kötü. Tatlı tuzlu her şey karışmış. Çok kötü. Sanırım içindeki Fanta'yla hmm, şalgam karışmış iyice. Ben biliyorum. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.
Bye bye.
Bay bay.